Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi binlerce yıllık tarihin, farklı kültürlerin ve modern dünyanın iç içe geçtiği, her köşesinde bambaşka bir hikaye anlatan büyüleyici bir toprağa, İsrail'e götürüyorum. Burası sadece kutsal metinlerde adı geçen bir yer değil, aynı zamanda canlı, dinamik ve sürprizlerle dolu bir ülke. Akdeniz'in masmavi sularından kızıl çöllerin sessizliğine uzanan bu yolculukta İsrail'in ruhunu keşfetmeye hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın, maceramız başlıyor. Yolculuğumuza dünyanın üç büyük semavi dini içinde kutsal sayılan, altın rengi taşıyla göz kamaştıran Kudüs'ten başlıyoruz. Daracık sokaklarında yürürken binlerce yıllık tarihin fısıltılarını duyabilirsiniz. İşte karşımızda ağlama duvarı. Yüzyıllardır inananların dualarına ve umutlarına tanıklık eden bu kadim duvarın taşlarına dokunmak inanılmaz bir duygu. Hemen yanı başında İslam dünyası için büyük öneme sahip olan altın kubbesiyle parlayan Kubbetüs Sahra ve Mescid-i Aksa bulunuyor. Biraz ileride ise Hristiyanlar için en kutsal yerlerden biri olan Kutsal Kabir Kilisesi var. Farklı inançların bu kadar yakın mesafede bir arada yaşaması Kudüs'ün o eşsiz atmosferini yaratıyor. Bu şehrin her sokağı, her taşı insanlık tarihinin ortak mirasını yansıtıyor. Kudüs'ün manevi atmosferinden ayrılıp İsrail'in modern ve dinamik yüzüyle tanışmak için rotamızı Tel Aviv'e çeviriyoruz. Hiç durmayan şehir olarak bilinen Tel Aviv, enerjisi, sanat galerileri, hareketli gece hayatı ve tabii ki Akdeniz boyunca uzanan harika plajlarıyla sizi karşılıyor. Burada hayat Kudüs'ün aksine çok daha hızlı akıyor. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Beyaz Şehir, Bauhaus mimarisinin en güzel örneklerini sunan binlerce yapısıyla adeta bir açık hava müzesi gibi. Karmel Pazarı'nın rengarenk tezgahları arasında dolaşırken taze meyvelerin, baharatların ve yerel lezzetlerin kokusu başınızı döndürecek. Tel Aviv, gelenekle modernliğin, sanatla eğlencenin mükemmel bir birleşimi. Bir yanda gökdelenler yükselirken, diğer yanda tarihi Yafa'nın limanında gün batımını izlemek bu şehrin sunduğu zıtlıkların en güzel örneği. Şimdi de yönümüzü güneye, dünyanın en alçak noktasına, Lut Gölü'ne ya da bilinen diğer adıyla Ölü Deniz'e çeviriyoruz. Burası gerçekten de dünya üzerindeki hiçbir yere benzemiyor. Suyun aşırı tuzluluk oranı o kadar yüksek ki isteseniz de batamıyorsunuz. Suya uzanıp gazete okumak burada bir klasik haline gelmiş. Cilt için son derece faydalı olduğu söylenen mineral zengini çamuruyla kendinize doğal bir spa deneyimi yaşatabilirsiniz. Çevresindeki çöl manzarası, suyun durağanlığı ve sessizlik insana adeta başka bir gezegendeymiş hissi veriyor.
Lut Gölü sadece coğrafi bir harika değil, aynı zamanda ruhunuzu dinlendirebileceğiniz eşsiz bir yenilenme noktası. İsrail sadece tarihi ve doğal güzelliklerden ibaret değil. Aynı zamanda damak çatlatan lezzetlerin de ana vatanı. İsrail mutfağı, dünyanın dört bir yanından göç eden Yahudi topluluklarının getirdiği tariflerin Ortadoğu ve Akdeniz lezzetleriyle harmanlanmasıyla oluşmuş zengin bir mozaik. Humus ve falafel gibi hepimizin bildiği lezzetlerin en otantik hallerini burada tadabilirsiniz. Taze pide arasında servis edilen baharatlı ve lezzetli bir et yemeği olan şavarma, sokak lezzetlerinin kralı. Sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi ise domates, biber ve baharatlarla hazırlanan, üzerine yumurta kırılarak pişirilen şakşuka. Her öğün farklı kültürlerin bir araya geldiği bir şölen gibi. Bu lezzetleri tatmadan İsrail geziniz tamamlanmış sayılmaz. Tarihin derinliklerine inmek isteyenler için Masada Kalesi unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ölü Deniz'e bakan sarp bir tepenin üzerinde yer alan bu antik kale, Kral Herod tarafından inşa edilmiş ve daha sonra Romalılara karşı direnen Yahudi isyancıların son sığınağı olmuş. Teleferikle zirveye çıktığınızda sizi sadece etkileyici saray ve sarnıç kalıntıları değil, aynı zamanda nefes kesen bir çöl manzarası karşılıyor. Güneşin doğuşunu buradan izlemek, kelimenin tam anlamıyla büyülü bir an. Masada'nın hikayesi bir direnişin ve kararlılığın sembolü olarak İsrail halkı için büyük bir anlam taşıyor. Burası sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda tarihin en dokunaklı anlarından birine tanıklık eden bir anıt. Kuzeye doğru ilerlediğimizde Celile Denizi'nin huzurlu kıyılarına ulaşıyoruz. Hristiyanlık için büyük öneme sahip olan bu tatlı su gölünün çevresi pek çok kutsal mekana ev sahipliği yapıyor. İsa'nın su üzerinde yürüdüğüne inanılan bu suların kenarında yer alan Tabka ve Kapernaum gibi yerler her yıl binlerce hacıyı ağırlıyor. Ancak Celile bölgesi sadece manevi bir merkez değil. Aynı zamanda yemyeşil tepeleri, verimli vadileri ve şirin köyleriyle İsrail'in en güzel doğal alanlarından biri. Burada bir tekne turuna çıkabilir, yerel halkın tuttuğu taze balıkların tadına bakabilir veya sadece göl kenarında oturup huzurun keyfini çıkarabilirsiniz. İsrail'in kültürel zenginliği, sokaklarında yankılanan müziklerde, galerilerini süsleyen sanatta ve her köşede karşınıza çıkan festivallerde kendini gösteriyor. Farklı coğrafyalardan gelen insanların bir araya gelmesiyle oluşan bu çok kültürlü yapı, ülkenin sanat ve sosyal hayatına inanılmaz bir dinamizm katmış. Tel Aviv'in modern sanat müzelerinden Kudüs'teki geleneksel el sanatları atölyelerine kadar her zevke hitap eden bir şeyler bulmak mümkün. Yıl boyunca düzenlenen film, müzik ve dans festivalleri ülkenin yaratıcı enerjisini tüm dünyaya sergiliyor.
İsrail sadece geçmişiyle değil, aynı zamanda bugünüyle de yaşayan, nefes alan, sürekli üreten ve ilham veren bir ülke. Akdeniz kıyısında tarihin fısıltılarını taşıyan bir başka liman kenti ise Akka. Haçlı seferlerinden Osmanlı İmparatorluğu'na kadar pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış bu şehrin surları içinde kaybolmak, adeta zamanda bir yolculuk yapmak gibi. Yer altındaki haçlı tünelleri, görkemli camileri, hanları ve capcanlı pazarıyla Akka, otantik atmosferini korumayı başarmış nadir yerlerden biri. Sokaklarında yürürken bir yanda balıkçıların ağlarını onardığını, diğer yanda esnafın dükkanını açtığını görmek, şehrin yaşayan tarihine tanıklık etmenizi sağlıyor. Akka, İsrail'in daha sakin, daha mistik ve bir o kadar da etkileyici yüzünü temsil ediyor. Evet, bugün sizlerle birlikte İsrail'in kadim topraklarında kısa ama dolu dolu bir yolculuğa çıktık. Kudüs'ün manevi atmosferinden Tel Aviv'in enerjisine, Ölüdeniz'in eşsiz doğasından Celile'nin huzuruna uzandık. Gördük ki İsrail sadece kutsal kitaplarda anlatılan bir yer değil, aynı zamanda zengin bir kültüre, lezzetli bir mutfağa ve her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen bir tarihe sahip, yaşayan dinamik bir ülke. Umarız bu sanal turumuz size bu ilginç coğrafyayı daha yakından tanıma fırsatı vermiştir. Bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve gelecekteki maceralarımızı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda en çok merak ettiğiniz yeri veya bir sonraki videomuzda nereyi görmek istediğinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.